Acaba bazı şeylerden memnun olmadığımız için mi kötüye gider, kötüye gittiği için mi memnuniyetsizlik duyarız? Bu tavuk yumurta meselesine benziyor. Hangisi önce gelir? Memnuniyetsizlik durumu kötüye mi götürür yoksa kötüye giden durum mu memnuniyetsizlik yaratır? İşte bu ilişki biraz karmaşık bir döngüye dayanıyor. Ve her iki tarafın da etkisi tabii ki var. Ama detaylıca inceleyelim. Memnuniyetsizlik durumu kötüye götürüyor. Evet, bu bir gerçek. Bakış açımız daralır, olumsuz duygular yaşarken çevremizdeki iyi şeyleri fark etme kapasitemiz azalır. Yani objektif olarak çok kötü olmayan bir durumu bile felaket gibi algılamaya başlarız. Enerjimizi kaybederiz. İşe isteksiz gitmek veya görevlerimizi zorla yapmak performansımızı düşürür. Bu da işi gerçekten kötüye götürür. Başkalarına yansır. Memnuniyetsiz bir ruh hali çevremizdeki insanları da etkiler. Onlarla iletişim kurarken gergin oluruz ve ilişkiler bozulur. Örneğin iş yerinde biri size sürekli hak etmediğiniz görevler yüklüyorsa zamanla sinirlenip motive çalışmamaya başlarsınız. Bu durum performansı düşürür ve işler daha da kötüye gider. Kötüye giden durum memnuniyetsizlik yaratır. Durum kötüleştiğinde ise kontrol kaybı hissi yaşarız. İşler üzerimize yıkılır ve kendimizi çaresiz hissederiz. Bu da doğal olarak memnuniyetsizlik yaratır. Öz saygımız zarar görür. Eğer işler sürekli kötü gidiyorsa kendimizi yetersiz hissetmeye başlayabiliriz. Bu da içten içe huzursuzluk yaratır. Kaygı artar. Kötü giden durum gelecekten endişe etmemize neden olur ve genel bir mutsuzluk yaratır. Örneğin iş yerinde sürekli iş yükünüz artıyor ama takdir edilmiyorsunuz. Bu da sizin hem kendinize hem de iş yerinize olan inancınızı kaybetmenize neden olur. Bu döngü nasıl kırılır? Bu iki durum genelde birbirini besleyen bir kısır döngü yaratır. İşte bu döngüyü kırmak için yapabileceğiniz şeyler. Küçük değişimlerle başlayın. Kontrolünüzde olan alanlarda minik iyileştirmeler yapın. Örneğin iş yükünüzü daha iyi organize edebilir ya da bir görevi daha farklı bir şekilde tamamlamayı deneyebilirsiniz. Bakış açınızı değiştirmeyi deneyin. Her zaman durumun sadece olumsuz tarafına odaklanmak yerine minik de olsa iyi yönlerini görmeye çalışın. Durumu objektif değerlendirin. Gerçekten durum mu kötü yoksa sizin algınız mı onu daha kötü yapıyor? Belki sorun sadece sizin düşündüğünüz kadar büyük değil. Dışarıdan destek alın. Bir terapist, mentor ya da güvendiğiniz biriyle konuşarak olayları farklı bir açıdan değerlendirebilirsiniz. Sonuç olarak bazen memnuniyetsizliğimiz durumu kötüye götürür, bazen de kötüye giden durum memnuniyetsizlik yaratır.
Ancak bu döngüyü kırmak mümkündür. Küçük adımlarla başlayarak hem bakış açınızı hem de gerçek durumu iyileştirebilirsiniz. Unutmayın, bu tür inişler ve çıkışlar insan olmanın bir parçasıdır. Ve tekrar hatırlayalım, bu hissettiğiniz tükenmişlik, memnuniyetsizlik aslında birçok insanın modern iş dünyasında yaşadığı bir durum. İşinizdeki bu kötü gidişatı anlamak için birkaç olası nedeni gözden geçirebiliriz ve bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Uzun saatler çalışma, yüksek iş yükü, yeterli takdir görmeme veya sürekli stres tükenmişliğe neden olabilir. Tükenmişlik, fiziksel ve duygusal enerjinizin tükenmesiyle işi yaparken zevk almamaya başlamakla kendini gösterir. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Mola verin. Kendinize kısa da olsa dinlenme süreleri yaratın. İş yükünü yöneticinizle konuşun. Daha dengeli bir iş dağılımı talep edebilirsiniz. Hayır demeyi öğrenin. Tüm yükü siz taşımak zorunda değilsiniz. Bir işi sevmediğinizde o iş daha da zor görünür. Özellikle uzun yıllardır yaptığınız bir işse monotonluk sizi derin bir tatminsizliğe sürükleyebilir. Hedeflerinizi gözden geçirin. Gerçekten bu iş sizin uzun vadeli planlarınızla uyumlu mu? Değilse yeni bir kariyer planı yapmaya başlayabilirsiniz. Küçük değişiklikler yapın. Sevmediğiniz işi yaparken iş ortamını veya günlük alışkanlıklarınızı değiştirmek işinizi daha katlanılabilir hale getirebilir. Alternatiflere bakın. Kendinizi geliştirebileceğiniz kısa süreli kurslarla başka bir meslek yoluna yönelmek mümkün. Ekonomik olarak getirisi ilk başta daha az olsa da insan sevdiği işi yaparak daha iyi yerlere gelebilir diye düşünüyorum. Bir işe verilen emek ne kadar olursa olsun o iş sizi mutlu etmiyorsa alternatiflere bakmanız gerekebilir. Mutsuz olmanın farklı sebepleri de olabilir. Örneğin iş yerinde kendinizi yalnız hissetmek, daha fazla yükün size bindiği ve kimsenin sizi anlamadığı hissine yol açabilir. Bu bazen ekip olarak da sizin üzerinize binmiş gibi olabilir. Arkadaşlarınızla aynı duyguları ve, e, aynı işi paylaşıyor olsanız da mutsuz olabilirsiniz. Bir mentor veya meslektaşla konuşun. Size destek olabilecek birini bulmaya çalışın. Duygularınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Güvendiğiniz biriyle sıkıntılarınızı konuşmak hafifletici olabilir. Belki de artık farklı bir hayat, farklı bir kariyer istiyorsunuz. Ama bu isteğinizi fark etmekten çekiniyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ufak bir adım atın. Sevdiğiniz bir hobiyi işe dönüştürmeyi düşünebilirsiniz. Örneğin bir podcast başlatabilir, YouTube içerikleri üretebilir veya online bir eğitimden yeni bir beceri kazanabilirsiniz.
Plan yapın. İşten tamamen ayrılmadan önce yeni bir kariyer için somut adımlar atın. İş yükü sizi sadece ruhen değil, fiziksel olarak da yormuş olabilir. Belki de uzun süre aynı işte çalışmak enerjinizi emmiş tüketmiştir. Sağlık sorunları ve duygusal yorgunluk iş performansınızı olumsuz etkiler. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Egzersiz ve uyku düzeni gibi küçük değişikliklerle fiziksel sağlığınıza odaklanmanız gerekir. Gerekirse bir terapistle veya kariyer danışmanıyla görüşüp uzman yardımı alabilirsiniz. Eğer şu an çıkışsız hissediyorsanız ilk adım kendinize bir yol haritası çizmektir. Belki bugünden yarına her şey değişmeyecek ama ne istediğinizi ve ne istemediğinizi belirlemek bir başlangıç yapmanızı sağlar. Ayrıca unutmayın, kendinize vakit ayırmanız mutlu bir iş ve hayat için kritik bir adımdır.